Gündem Trabzonspor'dan Bordo Mavili ekibe gönül veren kalpleri Bordo Mavi atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz. Hızlı konuşacağım arkadaşlar çünkü önemli gelişmeler var. Bu video uzayacak, yani bunu en baştan söyleyeyim ve hazırlıklı olun. Öncelikle isteğimi hatırlatmama gerek var mı? Parmaklarınızın çalışması, kanalımıza abone olarak, videolarımıza beğeni atarak bizleri desteklemeniz olacak. Ve Trabzonspor'da transfer ortaya çıktı ve Trabzonspor transfer kararı aldı. Çarşı bir anda karıştı. Bugünümü Trabzonspor'a ayırdım. Yani büyük bölümünü Trabzonspor'a ayırdım. Bir önceki videoma mutlaka göz atın. Orada sizlere önemli açıklamalarda bulundum. Şimdiki videomda Bordo Mavilerin 9 Şubat'a kadar sürecek olduğu transfer dönemindeki hareketliliğinden bahsedeceğim. Servis edilen haberler bir yana dursun ki Karadeniz devi 4-5 transfer, bakın 5 transferden bahsediyorum. Kolay olmayacak, zor olacak. Yerli hamleleri var. Tüm bu bilgileri aktaracağım. Alttan alttan saydıracaksınız. Alıştık zaten, saydırın arkadaşlar. Bizler sizler için yurt dışı basında Trabzonspor kaynaklarımızı yoruyoruz ama sizler de bize saydırıyorsunuz. Olsun. Neyse, Karadeniz devinde en azından transfer kararı çıktı. Bunun da temel sebebi takım çok kötü ve gidenler oldu. Afrika kupalarından dönenler oldu. Lakin hazır değiller. Sıkıntı burada ve dönem sonuna kadar başta, bakın en başta kiralık olmak üzere transfer kararı aldılar. Şimdi daha evvelleri yine bahsetmiştim. Daha evvel hep diyorum çünkü önceki videolarıma da göz atmanızı isteyeceğim. Trabzonspor'da derin Trabzonspor uyandı ve müdahaleler geldi demiştim. Bunu Trabzon basını atlamıştı ve başkandan sezon sonuna kadar transfer yapma sözü almışlardı. Bakın daha doğrusu önüne dikilmişlerdi. Çünkü transfer yapmayı beceremiyor diye ve bu doğrultuda Divan Kurulu Başkanlığı seçimlerinde olacağından ötürü seçim sonrasından sonra sezon sonu için farklı planlamalar yapılıyordu. Fakat Abdullah Avcı'ya haksızlık yapıldı düşüncesi de var ki Avcı'ya da transfer konusunda inanmayanlar var arkadaşlar. Başarılı olamadığını düşünüyorlar. Şimdi başkan dümene geçti. Umarım yine hurda transferler yapmaz ve Trabzonsporları mutlu eder. Şu an İngiltere'de iki isim için İngiltere'de olduğu bilgisini aldım. Yani daha doğrusu kulağıma gelen, kimsenin de bilmediği bilgi. Umarım doğrudur diyeceğim. Ama böyle bir bilgi varken sizlerle de paylaşmadan geçemeyeceğim. Öncekilere gelelim. Bordo Mavili ekipte sağ bek arayışı devam ediyor. Alternatifler çoktu demiştik ve hani demiştim ya Portekiz'den bir sağ bekle ilgileniyor diye, artık o gün ışığına çıktı ve Portekiz basında servis etti. Sağ bekte Pereira'nın da aracı olduğunu ifade etmiştim. Eski futbolcusu, o da Portekiz olduğundan dolayı ve isim ortaya çıktı. Pedro Malheiro arkadaşlar. Trabzonspor'un bu transfer için teklifi 3 milyon, daha doğrusu düzeltiyorum 3,5 milyon avro olmuş, böyle açıkladılar. Futbolcu Boavista forması giyiyor. Yaşı 23. Çok tanıyor muyuz? Hayır. Neden? Çünkü çok genç. Portekiz milli takımın alt kategorilerinde de oynamış.
Bu sezon sağ bekte 10 maça çıkmış, 2 gol 1 asistle oynadı. Ama oyun süreleri kısıtlı. Yani 10 maça çıktı ama %50 oranda sahada kalmış. Demek ki sonradan girdi çıktı. Takip etmediğimiz için söylüyorum. 19 maçın 10'unda forma giymiş. Portekiz'den sağ beki servis etti. Bordo Mavili ekibin teklifini düşünmeye aldıklarını, yani bu konuda sıcak temaslarının sürdüğünü ifade ettiler. 3,5 milyon avro da iyi bir rakam. Oynamayan bir futbolcu olduğundan dolayı diyorum bunu. Yani Boavista'da Portekiz Ligi'nde kümede kalma mücadelesi veriyor. Bunu da belirteyim. Yani şu andaki ligin dibine demir atan takımlardan bir tanesi. Ve bir başka isim arkadaşlar. Onu da biliyorsunuz zaten 8 numara. Hani bu iş olacak diyoruz ya, olacak diyoruz ya. Yani ateş olmayan yerden duman çıkmaz. Trabzon Tim Jabel Quagliarelli'yi bekliyor. Şimdi bunu bekliyor diyelim. Yani teklifini yapmış, bekliyor. Yurt dışı basında bunu servis ettiği için aktarıyorum. Ama bir menajer haberi de olabilir. Bakın tüm bunları söylerken yurt dışı basından servis edilen haberlerin çoğunu menajerler servis ediyor. Temel sebebinde de oyuncusunu pazarlayabilmek adına. Bunlara ben de çok sık tanıklık etmiştim. Şimdi bu oyuncu nasıl bir oyuncu, buna gelelim. Aslına bakarsanız iyi bir oyuncu. Yani transferinde Trabzonspor'a yararlı olacağını düşünüyorum. Fakat aynı şeyi Pedro için söyleyemiyorum. Hem tanımadığımdan dolayı hem de küme düşen bir takımı oynamayan bir futbolcusu olmasından ötürü. Gelelim Rafa Mir, santrafor ne gerek var diye sordum. Şimdi 1.91 boyundaki bir futbolcu Sevilla'da oynuyor. Sevilla'da küme düşme mücadelesi veriyor. Bakın arkadaşlar abartmayın. Yani şu anda İspanya Ligi'nde 16. sırada bulunuyor. Yani bir üst tık, yani kümede kalan takımların şu an için söylüyorum bunu, bir üst tık önünde duruyor. Bunun ötesinde oyuncu İspanyalı. Bunu da belirteyim. Yaşı 26, boy 1.91. Zaten iki tane kule santraforum var. Ne gereği var diyeceksiniz. Bildiğiniz bir gol makinesi diyorlar ya. Palavra 15 maçta 2 gol atmış. Oyunda kalma süresi %19. Şimdi buradan yakın diyebilirsiniz. Yani ne yapacaksın böyle bir futbolcuyla diyebilirsiniz. Ha, Sevilla'dan geliyor. Zaten Türkiye'ye İspanya'dan gelen futbolcuların büyük bir bölümü başarısız oldu. Hele Trabzon'a gelenler tamamıyla başarısız oldu. Ben bu transfere şüpheli yaklaşıyorum. Yani 16 milyon euroya vaktiyle Sevilla'nın kadrosuna kattığı bir futbolcuydu 2021-22 sezonunda. Ama beklentilerini karşılayamadı. Sevilla'da oyuncuyu elinden çıkarmak istiyor. Trabzonspor kiralık kartı satın alma opsiyonu ki zorunlu olmayan bir opsiyonla birlikte kapısını çalmış. İspanyollar bu şekilde servis ediyor. Fakat gelelim derin Trabzon'a. Bu transfer izni nasıl çıktı? Başkana şunu söylüyorlar. Sezon sonuna kadar 4 transfer yap ama 4'ünü de bakın 4 diyorum, bu 5'li olacak çünkü bir yerli isimle de ilgileniyorlar.
4 transfer yap ama bunları kiralık olarak kadrona kat, satın alma opsiyonu kullanma, zorunlu satın alma opsiyonu olmasın. Bakalım hangisi olacak, ben de merak ediyorum. Şimdi bu 3 transferden bahsettim sizlere. Rize Sporlu Emirhan Topçu, sol stoper. Hani olmazsa iyi, yatırımlık bir transfer diyebilecek olduğunuz bir isim. Yani Trabzonspor'un işine yarayacağını düşünüyorum. Diğer taraftan arkadaşlar başkan şu anda İngiltere'de. Niye İngiltere'de? Transfer için mi gitti yoksa Abdülkadir Ömür'ün transfer pazarlığını sürdürmek, sonlandırmak için mi gitti? Zaten Abdülkadir Ömür'ün durumu açıklandı. Bence o yüzden gitmedi diye düşünerek akabinde biraz araştırmalar yaptım. Trabzonsporlu camiada bulunan, daha doğrusu yüzeysel değil de derinlemesine bulunan isimlerle yapmış olduğum görüşme var. İki futbolcu için gittiğini öğrendik ama ne kadar doğru bunu da bekleyip göreceğiz. Bunlardan biri şu anda Abdülkadir Ömür'ü göndermiş olduğu Hull City'nin futbolcusu. Sizler de yakından tanıyorsunuz. Ozan Tufan 6 numaraya düşünülüyor. Bir başka isim, o da İngiltere'de. Geçen sezon Beşiktaş forması giymişti. O isim de arkadaşlar benim çok beğendiğim bir isimdi. Hala öyle mi? Bunu da göreceğiz tabii ki. Ama Burnley takımda oynuyor. Küme düşme aşamasında bir takımda, o da kadro dışı kaldı. Oynamayan bir futbolcu haline geldi. İstemeye istemeye gelecek gibi bu isim de Redmond. Yani bu iki isim için gittiği yönünde edinilen bilgiler var. Ha ikisi de Trabzonspor'da iş yapar mı? Bana kalırsa yapar. Yani Ozan Tufan deyip de geçmeyin. Her iki Redmond'u Beşiktaş'tan zaten biliyorsunuz, tanıyorsunuz. Ve diğer taraftan Karadeniz devinde ayrılıklar var. Daha doğrusu olması da gerekiyor. Çünkü iki tane yabancı boşluğu var ve siz transfer yapacaksınız. Hala ayrılıkların olması gerekiyor. Bir futbolcu sözleşmesini feshetmek istiyorlardı ve ona talipler çıktı. Çıktığı için bunu değerlendirmek istiyor Karadeniz Devi. O da stoper Fernandez. Yani geldiği günden beri hiçbir işine yaramayan bir futbolcu. Aman bir an evvel kurtul derim. Aman bir an evvel de ver derim. Yani hiç düşünme ver, çünkü oynamayan futbolcu ve kadroda yer açmış olursunuz. Bir isimden daha kurtulmuş olursunuz. İki ciddi talibi var. İkisiyle de görüşme halinde. Yani bu ayrılık eli kulağında. Diğer isim Enis Bardhi arkadaşlar. Puntas böyle saymakla bitiremeyeceğimiz kadar dolu futbolcusu var. Yabancı çöplüğüne dönmüş durumda. Enis Bardhi diyor ki bu durumda takım bırakıp gitmem doğru değil. Allah aşkına git deriz. Bakın Allah aşkına git. Niye? Çünkü bir işe yaramıyor. Çünkü Trabzonspor'un futbolcusu değil. Yani kalsa ne olur, kalmasa ne olur. Gitmesi Karadeniz Devi için daha hayırlı olacaktır. Hatta kendisi için de daha iyi olacaktır. Trabzonspor'un futbolcusu değil. Bunu her defasında dile getiriyorum ve bir an evvel kurtulması gerektiği isimlerden biri olduğunu söyleyebilirim.
Yani son olarak şöyle bir toparlayacağım. Akşamdan sabaha kaygan zemin, birçok isimler gündeme gelecek, çıkacak havuzda farklı isimler ortaya da çıkabilir. Yani 9 Şubat'a şunun şurasına ne kaldı diyeceksiniz. Menajerler de diğer taraftan haberlerini yaptırmaya devam edecekler. Bizler de balıklama atlayacağız. O haberleri alıp sizlere aktarmaya çalışacağız. Ama ne kadar doğru, idareci dostumla yapmış olduğum sohbeti bir önceki videomda, yani dünkü videomda paylaştım. Bir kez daha göz atmanızı sizlerden rica ederek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.